Tamam, ben seni arayayım birazdan, olur mu?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Biz kışlık zeytinlerimizi kuruyoruz. Bidonlara doldurduk. Böyle. Doldururken çekmesi aklıma gelmemiş. Zaten hiçbir işlem yapmadık. Sadece bidonlara doldurduk. Çok sıkı olmamak kaydıyla. Şimdi de e, tuzlarını veriyoruz. Hepsine şöyle küçük, göstersene çay bardağı, şey bardağı. Ee, şöyle şey, su bardağının küçüğü, çay bardağının büyüğü. Kaç, kaç demişti? Kaç demişti şey adam?
Ne? Nasıl kaç demiş?
Yüzde kaçına tuz koyacaksınız dediydi?
Yüzde on.
Yüzde onunla tuz koyacaksınız demiş adam. Aldığımız adam. Yani biz her sene aynı adamdan alıyoruz ama her sene zeytini kurarken bir tereddüt yaşıyoruz. Yine de zeytinimiz çok güzel oluyor. Herkes diyor ki bizim zeytinimizi beğeniyor. Nasıl kurdunuz, nasıl kurdunuz? Ama biz her sene böyle kuruyoruz. Ne yağ, ne sirke, ne şeker, hiçbir şey koymuyoruz yani. Sadece tuz. Ve tuzları erinceye kadar zeytini sallıyoruz.
İlk yirmi gün, on gün hiç sallamıyoruz. Olduğu gibi tuzlar kendi kendine yürüyor.
Ha. Şöyle ben de şeyden bir tane huni yaptım.
Altı, alt, altına, altına su birik, altına su birikti miydi?
Ay düştü. Küçük pet şişesinden. He, altına su birikince.
Azıcık yani altına bir parmak su birikincisi bundan sonra çalkalamaya başlıyoruz. Yani,
Yani öyle de çok çok çalkalamıyoruz canım. Sadece bir şöyle şöyle bir sallıyoruz yani.
yani altı üstü sulansın diye. Tuzlu su her tarafına dağılsın diye.
Heh. Sadece tuzlarını verip kapatıyoruz. Serin bir yerde bekletiyoruz.
Haftada bir böyle bir fıslatıyoruz.
Şişelerin ağzını açıp, tabii yoksa şişiyor.
Şişer patlayabilir.
Aa, leğende yapsaydın ya, dur. Şuraya koyalım, her yere tuz gitmesin. Turşularımızı, şeylerimizi hep, hep bu leğen bizim leğenimiz. Tamamdır. Şu da oldu. Şimdi sıra bunda. Kaç şişemiz oldu?
Bilmem on tane oldu herhalde.
Biz burada otuz kilo zeytin var.
Toplamda otuz kilo zeytin aldık yani. Ben diyorum az gelir diyorum. Geçen sene de otuz kiloydu. Bizim şu anda zeytinimiz bitti.
On buçuk.
Hı?
On buçuk şişe.
On buçuk şişemiz. Bir tanesi yarım kaldı. Dolmadı. Bunun üstüne alırım ben yarın. Ya da sen al aşağıya gidersen. Dolduralım bunun üstünde. Hadi. Bunu da koy. E, ona da çok koydun.
Yarım koydum bunu. Çok koymadım.
He, tamam. üç, altı, dokuz, on, on bir olmuş ya.
iki,
Bununla on bir.
iki, dört, altı, sekiz, on.
Ben on olacaktı. on olmadı diye ben şey yapıyorum. on bir olmuş.
on oldu canım işte. üç kilo alaya dedim ya.
Hmm. Allah'ım ağız tadıyla yemek nasip etsin. Koyuyoruz ama yemeğe senetimiz var mı bilmiyoruz tabii. Yine de ne olursa olsun hazırlığımızı yapmak lazım.
Hadi öbürkülerini de, öbürkülerinkini de koyalım. Onların şeylerinkini de dolduralım.
Kiminkini? Hani tuz tuzu tuz bir.
Tuz var işte, yeter tuz bu ya.
Allah'ım ya Rabbi. Ben arkadaşa da zeytin alıvermiştim de onlarınkileri de dolduruverem diyor.
Yeter var burada, tuz var daha.
Hadi bakalım.
Onlarınkini de yapalım. Kapatalım bunları şimdi.
Hadi kapakları getir kızım Aybüke.
Kapakları.
Yarın gelecekti Melek.
Ya ne görecek.
Su, yağ, limon tuzu, sirke, hiçbir şey yok.
Sadece, sadece tuz.
Biliyorsunuz Yalova ve köyleri zeytin yeridir. Ee, yapan insanlar bize böyle tarif etti. yirmi beş seneden beri ben aynı şekilde yapıyorum. Yalova'ya taşındığımızdan beri hiç zeytin almadık diyebilirim. Şu anda alıyoruz ama çünkü zeytinim bitti. Kızım hepsini kendi kapağına tak. Hepsininki kendi kapağına olsun.
Olmaz birbirine.
<laughs> Heh.
Sıkı sıkıya.
Heh, böyle. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.